Yani.
Boşluğun
Estağfurullah.
Örgüt karar versin henüz.
Ha?
Ya örgüt karar versin değil arkadaşlar.
Geç tamam.
Yayını başlasın. Otur sandalye.
Toplantı, gösteri, yürüyüş yapma hakkı, ifade özgürlüğü hakkı anayasayla güvence altına alınmış olmasına rağmen bugün derneğimizin önündeki ablukayı kınıyoruz açıkçası. Yani her türlü açıklamayı dışarıda yaptığımız halde bugün soykırıma ilişkin açıklamamız Ankara genelinde valiliğin kararıyla yasaklanmış. Valiliğin bu kararını da kınıyoruz. Ermeni soykırımının 108. yılında yeter, inkara son. Birinci Dünya Savaşı'nın hemen öncesinde İstanbul Ermeni Patrikhanesi'nin verilerine göre Osmanlı İmparatorluğu'nda yaklaşık 2 milyon Ermeni yaşıyordu. Kent, kasaba, mahalle, köy olarak batıdan doğuya, kuzeyden güneye, Küçük Asya'nın her yerinde tam 2925 Ermeni yerleşimi bulunuyordu. Buralarda yaşayan Ermeni cemaatinin 1996 okulu, 173 bin erkek ve kız öğrencisi, 2538 kilise ve manastırı vardı. 1915'te başlayan soykırım ve sonrasında hatta Cumhuriyet dönemindeki politikalar sonucunda bu yerleşim yerlerinden geriye hiçbiri kalmadı. Kalanlar artık Ermeni yerleşimi değildi. 50 bin civarında olduğu tahmin edilen bugünkü Ermeni nüfusu en yoğun olarak İstanbul olmak üzere büyük çoğunlukla 3 büyük şehre dağılmış olarak yaşıyor. Devlet Ermenileri imha etmekle kalmadı, izlerini de sildi. Bugün Ermenilerin yoğun olarak yaşadığı yerlerde onlardan iz bulamazsınız. Kiliseler doğa koşullarının tahribine bırakılmakla kalmadı, topa tutularak, dinamitlenerek yıkıldı. Anadolu'daki okulların hiçbiri artık yok. Soykırımda sadece insanlar kitleler halinde katledilmedi, okulları, kiliseleri, mezarlıkları, manastırları, işyerleriyle tüm bir toplumsal doku yok edildi. 1915'te başlayan süreçte Anadolu'nun diğer Hristiyan halkları, Süryaniler ve Rumlar da soykırıma uğratıldı. Soykırım yalnızca tüyler ürperten katliamlardan, nehirlerden cesetlerin akmasından, vadilerin parçalanmış insan bedenleriyle dolmasından ibaret değil. Soykırım, ölümün tercih edildiği, ölümün kurtuluş olduğu, insanın insanlıktan çıkarıldığı korkunç bir sürgünden, yollarda saldırıya uğrama, açlık, hastalık ve tecavüzden, kuşaktan kuşağa aktarılan derin bir yaradan tarif edilemez, telafi edilemez, bağışlanamaz bir zulümden ibaret de değil. Soykırım aynı zamanda soygun, talan, yağma, muazzam bir hırsızlık, hırsızlık soykırım kurbanlarının değeri hesaplanamayacak boyutlardaki taşınmaz mallarıyla, işlikler, bağlar, bahçeler, tarlalar, konaklar, evler, hastaneler, manastır ve kilise arazileriyle de sınırlı değil. Bu en bilinen boyutuna ek olarak hırsızlık üzerinde az konuşulan, az bilinen bir şeyi düpedüz katledilen Ermenilerin bankalardaki hesaplarına, değerli eşya, kasalarına el konulmasını da içeriyordu.
Soygunun bu boyutunun tutarı 1915 yılının parasıyla 22 milyon dolar olarak hesaplanıyor. Ayrıca 20. yüzyılın başından itibaren Amerikan ve Fransız hayat sigortası şirketleri on binlerce Hristiyana hayat sigortası yapmışlar. Bunların değerinin de o zamanın parasıyla 20 milyon ABD dolarını aştığı tahmin ediliyor. İttihatçılar bu hayat sigortası tazminatlarına da resmi yazılarında sahipleri öldü, mirasçıları da kalmadı, Osmanlı hazinesine devredilmelidir diyerek göz koydular. Ermeni soykırımı 99 yıldır inkar ediliyor. İnkarın insanlığa karşı işlenmiş bu akla hayale sığmaz suçun gizlenmesinde bu büyük hırsızlığın da payı var. Bugünkü hırsızlık ve yolsuzluk düzeninin dibinde soykırımın büyük yağması yatıyor. İnkar sadece ben yapmadım demek değil, inkar yaptık çünkü hak etmişlerdi demek. Televizyonlarda devlet erbabının, inkarcı tarihçilerin, saygın aydın ve yazarların yüzleri kızarmadan soykırımı meşrulaştırmaları, yapılanı aklamaları demek. Türkiye toplumunun ağırlıklı kesiminin bu söylenenlere inandığını, hatta bunu duymak istediğini bilmenin güvenine sahip olmak demek. İnkar kurbanların anısına ve onların torunlarına hakaret etmek demektir. İnkar soykırımın kurbanlarını suçlu çıkarmak, buna devam etmek, onların çocuklarını ve torunlarını düşmanlaştırmak demek. İnkar soykırımı insanlık suçunu sürdürmek demek. İnkar insan hakları adına en kötüsü de tüm bunlara seyirci kalan bir toplum yaratmak demek. Onun desteğini almak demek. Biz insan hakları savunucuları diyoruz ki soykırım bir politika, bir diplomasi, bir uluslararası ilişkiler konusuna indirgenemez. Soykırımın her şeyden ama her şeyden önce devlet eliyle gerçekleştirilen en kitlesel insan hakları ihlali olduğu unutulamaz. İnkar en kapsamlı, en etkili, en kalıcı, en yaygın insan hakları ihlalidir. Çünkü çarpan etkisiyle çoğalan sayısız insan hakları ihlaline kaynaklık eder, teşvik eder, cesaretlendirir. Soykırım sonucu ana yurtlarından koparılıp dünyanın dört bir yanına dağılmış Ermenilerin uğradıkları hesaba da sayıya da gelmeyecek kadar büyük, kayıplarının telafisine yönelik talep, istek ve dileklerine yanıt verilmelidir. İnkar böyle bir telafi ve adaletin yerine getirilmesi sürecinin önünde engeldir. Bu yüzden yıllardır bir çağrı yapıyoruz. Soykırım, tanı, af dile, tazmin et. Artık yeter, adalet ve hakikat için Ermeni soykırımının inkarına son. İnsan Hakları Derneği, Irkçılık ve Ayrımcılığa Karşı Komisyon.
Dağılmasın arkadaşlar da.